Şeref'inle Hakkı'nla tarih yazdın burada, Süleyman Başkanınla şampiyonluk yolunda, Metin-Ali Feyyaz'la kanatlandık göklere, Gurur onur asalet Şeref Bey Stadında. Bu asla veda değil, biz yine geleceğiz. Halaylarla, türkülerle yer gök inleteceğiz. Kalbim kurusun benim, unutursam ben seni. Seviyoruz Beşiktaş'ım evvel ezelden beri. Ne zaferler kahırlar yaşadık biz burada. Yağmur çamur demeden Dolmabahçe yolunda. Ayrılık vakti geldi, sen üzülme kartalım. Gurur onur asalet Şeref Bey Stadında. Bu asla veda değil, biz yine geleceğiz. Halaylarla, türkülerle yer gök inleteceğiz. Kalbim kurusun benim, unutursam ben seni. Seviyoruz Beşiktaş'ım evvel ezelden beri. La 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 la.